Merhaba arkadaşlar. Evet, gece gece aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Açılıma başlamadan önce şu objelerimizi tanıtalım. Şöyle beyaz bir filimiz var. Şöyle yeşil bir filimiz var. Ve şöyle süslü bir filimiz var. Aklımdaki kişi gece gece benimle ilgili ne düşünüyor diyoruz arkadaşlar. Ben objeyi seçtiğinizi varsayıyorum. Hemen şu yeşil fille başlamak istiyorum. Evet. Aklımdaki kişi gece gece benimle ilgili ne düşünüyor diyoruz. Hmm. Şimdi şunu düşünüyor arkadaşlar. Size sıradan bir hayat vermiş, sıradan bir ilişki vermiş, sıradan bir e, e, birliktelik vermiş diyebilirim. Hani çok böyle üstüne bir şey koyduğunu e, düşünmüyor burada. Kendi de farkında bunun. Hani e, çok da fazla bir şey veremedim sanki. Hani herkesin yaşadığı yaşantıyı yaşadık gibi diye düşünüyor. E, yani daha doğrusu basit, e, çok e, böyle e, ütopik şeyleri olmayan sıradan e, bir ilişki yaşadığınızı söylüyor. E, fakat e, sizin e, beklentilerinizden kurtulma, yani e, öyle bir beklenti e, yaratmış ki sizde, hani bir şey yapmamış, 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 öyle bir beklenti yaratmış ki sizde. E, siz artık hani bir yerde e, son e, şeye gelmişsiniz artık. E, son raddeye gelmişsiniz gibi bir, bir durum var. Şimdi oturmuş böyle bunları düşünüyor. Onun e, haricinde mutlu günlerinizi düşünüyor açıkçası. E, geçmiş onda çok fazla iz bırakmış. E, orada takılı kalmış zaten. Çok da fazla ileriye gidemiyor bu konuda. Ve e, bugün hala hani o yaşantısının etkileri hani böyle yüzüne bir e, tebessüm e, konduruyor onun. Ve e, bir özlem var. Hani geçmişe bir özlem var. Hani hala anılarda yaşadığını söylüyor bize arkadaşlar. Şimdi bu kişi aslında hani e, Bir hani bir hamle de daha yapabilme e, kapasitesine sahip. Hani bir şekilde e, size bir şekilde ulaşıp bir şekilde bir şeyler söyleme kapasitesine sahip. Hani e, o kadar da becerisi var diyeyim size. Ama e, sanki ya bu kişi hasta, bir nekaat evresinde, ya bir yerde kısıtlı, ya e, yani ya belki de bir görevde bir şekilde gelemiyor. E, dolayısıyla da hani e, o şeyi e, kullanmak için biraz böyle zaman geçmesi lazım. Yani o sürecin tamamlanması lazım. O zorunlu sürecin tamamlanması lazım. Hani bu beklemeye almış falan değil bu olay. Gerçekten hani onun elinde olmayan bir durumun e, getirisi bu arkadaşlar. E, evet, bazı bazı sakladığı şeyler varmış sizden. E, bilmesi, bilmenizi istemediği bir takım şeyler varmış. E, kendine ait bir takım sırları varmış. E, bunlarla ilgili çok fazla da konuşmamış açıkçası siz, sizinle. Hani belki bunlardan bahsetse, belki biraz bunlardan dem vursa daha mı farklı olurdu diye düşünmekten de kendini alamıyor açıkçası. Evet, şu anki yaşadığı hayatta oldukça kaygılı, oldukça üzüntülü, tasalı olduğunu söyleyebilirim. Ve e, yani e, kendiyle ilgili daha çok, hani sizinle ilgili değil de kendiyle ilgili biraz böyle e, gelecek kaygısı taşıyor bu kişi. Evet, dediğim gibi şu anda bir çaresizlik içinde, hani bir şey yapmak istese de yapabilecek durumu yok. Ya zorunlu bir e, mecburi hizmeti var, ya zorunlu bir görevi var, ya askerde, ya gerçekten e, bir ameliyat oldu, bir şey oldu, hasta yatıyor. E, belki de daha kötü bir hastalık, bilmiyorum yani, ama şu anda bir hastalık evresinde. E, ama kafasında bunları da kuruyor yani, bu bir şeyleri e, konuşmanın e, doğru olacağını, hani bir şey, hiçbir şey olmasa bile, hani bir dönüş olmasa bile, bir hani ileriye yönelik bir birliktelik olmasa bile ben en azından bir kere daha bu, bu, bu kişiyle, yani sizinle tekrar bir konuşma yapmak ve hani söyleme, bugüne kadar söylemediğim ne varsa onları, kendime sır olarak sakladığım ne varsa onları tek tek onunla konuşmak istiyorum diyor. Evet, bir çaresizliği var. Umudunu yitirmiş açıkçası. Hani ileriye dönük sizinle ilgili bir umudu kalmamış açıkçası ama e, bununla ilgili de hani e, bir şey yapma çabası, enerjisi bunlar da kalmamış ama yine de bir son bir konuşma, son bir kere bir görme, bir şeyler söyleme ihtiyacı var bu kişide. Oturmuş gece gece bunları düşünüyor arkadaşlar.
Ne sırrın var, ne söyleyeceksin Allah aşkına? Bunca zaman söylememişsin. Evet, böyle bir yeşil filimiz vardı arkadaşlar. Şimdi şöyle ufak tefek böyle süslü püslü bir filimiz var. Bakalım bu bize ne söyleyecek? Gece gece aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor diyoruz. Hmm. Biraz negatif bir arkadaşımız galiba aklımızdaki kişi. Evet. Şimdi arkadaşlar bu e, böyle saplantılı bir insan olabilir. E, e, aşırı derecede kıskanç birisi olabilir. Ve saplantılı kıskanç bir insan olabilir. Hepsinin bir arada olduğu daha büyük, daha derin, daha üst seviyede bir insan olabilir ama e, sizin e, ona sadakatte e, bir takım şeylerle e, bugünlere nasıl toparlayayım, yok, yok öyle demeyeyim. Yani sadakatle ilgili bir probleminiz olduğunu söylüyor ve bugünlere gelmenize sebep olan olarak da sizi gösteriyor. Ee, siz e, öyle olmasanız bile onun kafasında, bilinçaltında, beyninde böyle bir olay e, şekillenmiş. Ne derseniz deyin, o kesinlikle geri adım atmıyor. Yani sabit fikir haline getirmiş diyorum işte. Yani e, kendi kendine böyle hayaller e, uydu, kurabilen, kendi kendine bir takım şeyleri olmayan şeyleri varmış gibi hezeyanlar e, yaşayan bir kişi olabilir arkadaşlar. E, öfke duyuyor çünkü size karşı acayip bir öfkesi var. Evet, çok olumsuz, çok negatif bir insan size karşı ve e, çok kızgın, çok kızgın aşırı derecede. Yani kendini incinmiş, aldatılmış, e, ötelenmiş, örselenmiş gibi gördüğünü söyleyebilirim burada arkadaşlar. Hani bakın şurada hemen bunu belirteyim, şunu belirteyim. Bu bir kolektif açılım. Birebir uyumlanmayabilirsiniz. Hala bazı kişiler <laughs> Bu ne biçim açılım diye böyle <laughs> abuk subuk mesaj atıyor. Ben seni biliyorum, seni biliyorum ben. Senin ne yapmak istediğini de biliyorum. Sen kendine gel. <laughs> Evet, devam ediyoruz. <laughs> Seni ben biliyorum. <laughs> Çok iyi biliyorum ben seni. Senin böyle aylık şey dönemin. Geliyorsun, bir sataşıyorsun, gidiyorsun. Ben seni çok iyi biliyorum. Evet arkadaşlar. Evet, nerede kaldık? Özür dilerim, sizin açılımınızı da berbat ettim ama yani <laughs> gerçekten uyumlanamıyorsanız diğer destelerden bir tanesini seçin. Evet, e, o kadar kızgın, o kadar öfkeli, o kadar böyle artık şey yapmış ki arkadaşlar, aklınızdaki kişi size karşı ne saygı, ne sevgi, ne ileriye dönük bir birliktelik, ne tutku, hiçbir şey kalmamış. Bir de kendini e, böyle bilge falan gibi görüyor. Yani böyle ben çok e, onurlu, gururlu, efendim aklı başında falan filan bir insanım diye görüyor bu kişi ki. Yani e, ben bunun e, neden böyle bu kadar e, şey olduğunu söyleyeyim size. Hani nereden çıkardınız, hani e, şizofren midir, şudur mu, budur, nasıl anladınız bunu diyeceksiniz. Çünkü şu iki kart geldiği zaman e, bu kişide, aklınızdaki kişide muhakkak ki muhakkak ki e, gerçekten e, şey dengesinde, e, akli dengede bir problem olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Şu iki kart geldiğinde kesin öyle oluyor. Evet. Yani e, olmayan şeyleri varmış gibi e, kendi kendine yaratıyor. Bir takım hezeyanları var arkadaşlar. Bunu söylemem gerekiyor. Evet. Evet. Şimdi e, ona çok fazla adaletsiz davrandığınızı, onu aşağıladığınızı, ona sadakat göstermediğinizi, artık neler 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 bunları düşünüyor. Kuruyor, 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 öfkeleniyor kendi kendine, sinirleniyor, hop oturuyor, hop kalkıyor, şöyle böyle derken ee, arkadaşlar bu kişi sizden artık nefret eder boyuta gelmiş, öyle söyleyeyim size. Kendi kendine kuruyor, kendi kendine söylüyor. Böyle bir duruma gelmiş ve bu durumu da aslına bakarsanız hani e, çok da fazla e, saklayamıyor. Hani bunun e, bağırışından, çağrışından çevredeki insanlar da biraz böyle nasibini alıyor gibi bir durum var arkadaşlar. E, fakat hala hani hala işte e, geleceğiyle ilgili hani bir başkasının da başına yakacak gibi görünüyor. Böyle bir takım e, şeylere girişmiş, onu da söyleyeyim size. Aman Allah'ım, nasıl bir tip bu? Arkadaşlar bunu uyumlanmamış olabilirsiniz. Lütfen başka desteleri dinleyin. Abo. Evet, böyle bir süslü filimiz vardı. Şimdi şöyle bir beyaz filimiz var arkadaşlar. Bakalım bu neler söyleyecek.
Gece gece aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor diye soruyoruz arkadaşlar. Gece gece aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor? Hmm. Neler düşünüyor? Evet, şimdi şuraya kart seçeceğim. Benimle ilgili neler düşünüyor? Gece gece. E, güzel şeyler düşünüyor bence. Aa, pilimiz bitmek üzere inşallah. Evet. Şimdi şuraya da bir kart seçtikten sonra hemen açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu düşünüyor. Bir kere çok güzel bir ahenginiz var. Ee, böyle uyum yakalanmış, ılımlı yaklaşımlar var. İyi geçiniyorsunuz. Her şey çok mükemmel. Sizin o şefkatiniz, sevginiz, ilginiz onu gerçekten e, çok olumlu bir e, hale getirmiş zaten. Eskiden bir takım kapıları kapalıymış bu kişinin. Ne bileyim belki daha aso- daha sosyal, daha asosyaldi. Ne bileyim e, e, çok fazla insan istemiyordu etrafında. Yani biraz huy değişikliği olmuş bunda böyle. Onu daha iyi yöne doğru yönlendirmişsiniz diyebilirim. Ve e, sanki bir anne şefkatiyle onu seviyormuşsunuz gibi bir durum var ki burada hani yaşınız da büyük olabilir arkadaşlar. E, fakat bu kişi hani e, çalışıp çabalasa da bir şeyleri tam denk getiremiyormuş gibi bir durum var. Hani hayallerinde daha farklı bir şey var yaşamak sizinle ama sanki onlar denk gelmiyormuş da hani ne kadar çabalasa, ne kadar didinse de onlar olmuyormuş gibi geliyor ona. Ya da hani belki e, bunu siz e, ona hissettiremiyor olabilirsiniz belki. Hani her şeyi çok güzel yapıyor belki ama hani belki e, huyunuz, tabiatınız böyle çok e, neşeli değildir. Çok böyle hani e, şey değildir. Çok açık değilsinizdir. Hani belki duygularınızı çok böyle belli edemiyorsunuzdur. O yüzden de sanki böyle sizin hayallerinizi gerçekleştiremiyormuş gibi bir üzüntü var içinde.
Şimdi arkadaşlar bu kişi kesinlikle sizinle aynı yola çıkmış ve bu kişi zaten sizin kaderinizde olan bir kişi ve sizi hani hiçbir zaman bırakmayı düşünen bir yapısı yok, onu da söyleyeyim. Fakat sizin aranızda bir konuşma geçmiş olabilir, evlilikle ilgili ya da daha uzun soluklu bir ilişkiye dair bir konuşma geçmiş olabilir. Bu e, konuşma sırasında bir kemküm etme durumu olmuş olabilir. Yani böyle kararsız görünmüş gibi olabilir size. Ama bu hani onun kararsızlığından şundan bundan değil de hani başta bahsettiğim gibi hani ne yaparsa yapsın sanki böyle sizi çok mutlu edemiyormuş gibi bir hava oluştuğu için hani hani ben şu anda bile mutlu edemiyorum, evlenince hani daha mı mutsuz ederim acaba ya da mutlu edemem mi acaba şeklinde kafasında bir e, yanılgı var arkadaşlar. Hani ya e, duygularınızı daha net belli edin. Biraz böyle daha e, ne bileyim işte beğeni, beğenilerinizi belirtin. E, aşkınızı, sevginizi belirtin. Her ne kadar e, şefkat gösteriyorsanız da hani bunu yaptıklarında, ettiklerinde sanki böyle bir e, eksiklik hissediyor. Ya da kendi kafasında öyle bir şey kuruyor. Hani ben bunu hani daha iyi de yapabilirdim de eksik kaldı. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Ee, sanki böyle hayallerinin e, altında bir e, düzeyde bu ilişki yürüyormuş gibi bir havası var bu olayın. E, dediğim gibi bu konuşmada da hani e, bir kararsız tutum sergilemiş olabilir size karşı ama e, bu kesinlikle hani ya sizin davranışınızdan ya da o hayallerinin daha üstünde bir şeyler yapmaya çabalamasından kaynaklı bir durum. Ama sonuçta bu kişi sizinle zaten kaderini birleştirmiş gibi bir durum var. Ve bu konuyla ilgili uzun uzun böyle düşünüyor. Hani ben daha iyi duruma nasıl getirebilirim? İşte birlikteliğimizi nasıl halledebilirim? Ve ikimizin aynı çatıda olmasıyla ilgili neler yapabilirim? Bu konularla ilgili düşünüyor arkadaşlar. Güzel, olumlu, hoş, ılımlı. Ama dediğim gibi hani ne yaparsa yapsın sanki bir şeyler eksik kalıyormuş gibi bir durum var. O da onu tedirgin ettiği için öyle bir hani kemküm etmiş olabilir ileriye dönük planlarla ilgili diyorum arkadaşlar. Evet, bugün de bu kadar. Yani bu kadar. <laughs> Gece olunca bu kadar oluyor. <laughs> Çok uzun bakmıyorum biliyorsunuz. Yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.